Selamun aleyküm. Saygıdeğer hanımefendiler, çok kıymetli vatandaşlarımız. Bugün bu anlamlı etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime kıymetli Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun sizlere selam ve muhabbetlerini ileterek başlamak istiyorum. Kardeşlerim, bugün insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birinin tam ortasındayız. 2 yılı aşkın süredir Gazze'de gözlerimizin önünde bir soykırım yaşanıyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar bombalar altında can veriyor. Evet, evler, hastaneler, okullar yerle bir ediliyor ve dünya sadece izliyor. Bugün burada Gazze'nin enkazlarından yükselen o feryadı duymamak için kulaklarını tıkayanlara inat bir araya geldik. Bugün burada yüreği kanayan bir halkın çığlığına ses olmak için toplandık. İsrail'in barbarca saldırıları, uluslararası hukuku, insan haklarını, vicdanı ve ahlakı ayaklar altına almış durumda. Ama asıl yürek yakan ne biliyor musunuz? Türkiye'nin dışında İslam ülkelerinin sessizliği, kınamanın ötesine geçemeyen açıklamalar, diplomatik cümlelere sıkıştırılmış vicdanlar, somut hiçbir adım atmayan kardeşlerimizin feryadına kulak tıkayan bir İslam dünyası manzarası. Bu suskunluk, bu duyarsızlık, bu sessizlik en az zalimlerin bombaları kadar yaralayıcıdır. İsrail'in dediği bu cinayetlere ne diyeceğiz? Uluslararası hukuk nerede? İnsan hakları beyannamesi nerede? Bunlar sadece kağıt üzerinde yazılı kelimeler mi? Yoksa sadece güçlülerin işine geldiğinde hatırlanan kurallar mı? Bu insanlık tarihine kara bir leke olarak kazınmıştır ve asla silinmeyecektir. Biz ne yapıyoruz? Sadece izleyip üzülmekle mi yetineceğiz? Hayır, bu yetmez. Asla yetmez. Bakın, Sumud filosunun cesur aktivistlerine bir bakalım. Uluslararası sularda 44 ülkeden 479 aktivist, cesur insan yola çıktı. Günlerdir, haftalardır, neredeyse bir aya yakın bir zamandır denizlerde Gazze'ye, Gazze'lere ulaşmak için yola çıktılar.
Sadece insani yardım götürüyorlardı. Terörist devlet İsrail onları da uluslararası sularda, uluslararası hukuka aykırı bir şekilde esir aldı. Ama bu aktivistler pes etmediler. Çünkü onların silahı insanlık, zırhı direnç, bayrağı adalet. İşte bu ruhla hepimiz hareket edeceğiz. Filistin'in yanındayız. Bu zulme seyirci kalmayacağız. Her platformda, her fırsatta nefesimizin yettiği kadar haykıracağız. Bu ses dünyanın tüm adalet arayan yüreklerinde yankılanacak ve bir gün mutlaka zulüm bitecek, özgür bir Filistin doğacak. O güne kadar direneceğiz ve asla pes etmeyeceğiz. Gazze yalnız değildir. Filistin yalnız değildir. Yaşasın Gazze! Yaşasın Filistin! Allah'a emanet olun.
Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Alparslan Yıldız Bey'e çok teşekkür ediyoruz.